Bak ZÜMRA bak, gördün mü, sütü böyle makineye doluyor.
Burada mı?
Hayır, burada tüp var, bak bunun içine süt doluyor. Hortumdan geliyor, içine akıyor. Bak görüyor musun? Bak gözüküyor. Bak süt nasıl akıyor. Gördün mü? Yavrusu için bu süt. Yavrusu içecek. Yavrusu da orada. Minicik. Gördün mü anneciğim?
Anne aslanın kuyruğu var değil mi?
Evet. Gördün mü kızım?
Evet.
Bir yandan karnını doyuruyor.
Elim acıdı.
Azra. Elim acıdı aşkım. Bir şey yok bir tane. Bak bize bakıyor. Bakışlara bak. <laughs>
İnek gidiyor.
Hadi çıkalım mı? Gördünüz nasıl sağıldığını.
Çıkmayalım.
Burada mı bekleyeceğiz?
Evet.
Bu da burada karnını doyuruyor. Karnı acıkmış. <laughs> Ha?
Bakmayalım. Kapı, kapı yok mu kapı?
Hadi çıkalım, çıkalım bence.
Hayır.
Ben ben çıkıyorum o zaman.
Hayır.
Bak bak nasıl kuyruk sallıyor.
Anne sadece sütü.
Bak bak bak. Bak nasıl kuyruk sallıyor. Eh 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 şuna bak.
Sadece süt.
Bak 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 yavrusunu yalıyor. <laughs>
Anne.
Gördün mü? Bizden rahatsız oluyor. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Gel.
Haydi Azra sen de. Onlar karnını doyursunlar. Tamam mı? Diğer inekler de gelecek biraz sonra.
Tamam yavrusu var da.
Tamam mı kızım? Diğer büyük inekler de gelecek.
On.
ZÜMRA inek de gelecek. Hepsi gelecekler.
Çok acıktı.
Çok mu acıktın? Oy, yemek yiyelim o zaman. Olur mu? Hadi koş koş. ZÜMRA inek nerede? ZÜMRA inek nerede? Gitti mi?
Zümra inek nerede? Orada.
İnekler geldi. Hepsi bir araya toplandı. Hepsi artık evine. Akşam olunca evlerine gidiyorlar değil mi ZÜMRA?
Hmm.
Gördün mü Zümra?
ZÜMRA inek orada bak.
Olma.
Evet.
Ee, benim yapım nerede?
Sana bakıyor ZÜMRA.
Bak benim yapım.
Eyvah, bütün kaka yaptı. İyi. <laughs> Artık onlar artık yuvalarına gittiler. Hadi biz de.
Hayır, süt sağacaklar ya.
Tamam olsun. Baktık bir kere yeterli bence. Bak bak mı istiyorsun?
Evet.
Sese bak. Hasta mı oldun sen? Hı?
Gidelim.
Tamam, kanalımızı kapatalım. Gidelim.
Arkadaşlar videomuzun kanalıma abone unutmayın. Bugün bay, bugün, bugün köye geldik ama
Evet, köy videosuydu değil mi?
evet oradaki
Aa, buzağı içecek. Gel gidelim. Koş. Sakın, sakın şeylere basma. Koş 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 koş.
Gel buraya güzel gel. Gel kızım gel.
<laughs>
Gel bak çocuk burada burada.